Herkese merhaba. Bu sepetlerin yapımına geçmeden öncesinde birkaç bilgi aktarmak istiyorum sizlere. Bu arada motif aynı motif aslında. Hem ip farklılığı hem de batma tekniğinde farklılık dolayı ikisi birbirinden değişik gözüküyor. Motifimiz makrome ipinde şu şekilde gördüğünüz gibi çok daha tok, çok daha güzel, kendisini çok daha güzel gösteren bir motif oldu. Jütip ise batarken tam aralara değil de şu arka taraflara batarak yaptığım için şu çizgiler oluştu ve motif kendisini maalesef göstermedi. O yüzden böyle sanki iki farklı çalışmaymış gibi gözüküyor ama motif aslında aynı motif. Motifin özellikle bu makromedeki duruşuna ben bayıldım ama tek dezavantajı çok fazla ip iyi olması. Bunda 500 gramlık iki tam bobin gitti. Hatta 3. bobinden de çok az biraz gitti. Bunda ise 3 tam yumak artı 4. yumaktan da yarısı kadarını kullanmış olabilirim. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Bu tam bir yumak. Bu da 4. yumaktan kalan, yani yarısından belki fazlasını bile kullanmışım sanırım. 3 tam yumak artı 4. yumaktan da bu kadar kalacak şekilde kullandım. Yıldızların nasıl yapıldığında bundan önceki videolarımda bahsetmiştim. Ekranın sağ üst köşesine yine bir kart ekliyorum. Dilerseniz izlemediyseniz henüz daha onlara da bakabilirsiniz. Bu videomdan görerek yapacağınız projeleriniz varsa ve sosyal medya hesaplarınızda eğer paylaşacak olursanız beni de etiketlemeyi lütfen unutmayın. Taban yapmayı bilenler gövde kısmında motif alanına geçebilir. Ben şu anda daha önce hiç taban yapmamış ya da yönlendirme ihtiyacı olan daha az bilenler için detaylı bir şekilde anlatmaya çalışarak tabanla başlayacağım. Sihirli halkamı yapabilmek için yumaktan gelen ipin ucunu avucumun içerisine alıp bu şekilde parmaklarımın üstünden altından geçirip şöyle yukarıya doğru bir atıyorum ve küçük parmağımla burada tutuyorum. Şurada bir X oldu görüyorsunuz. Tığımı şu sağdaki ipin altından geçirip soldaki ipin üzerinden onu böyle hop içeri alıyorum. İçeri aldıktan sonra şöyle bir döndürme işlemi yapıp şurada bir tutuyorum onu ben kaçmasın diye. Sonra bu yumaktan gelen ipin olduğu taraftan hemen bir düğüm atıyorum.
Ve gördüğünüz gibi bizim birinci sık iğnemiz oldu. Şimdi bize 6 tane lazım. O yüzden ben 5 tane sık iğne daha yapıyorum buraya. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. burada. Şimdi şöyle bir şey oldu. Bunu bizim bu şekilde yuvarlamamız lazım. O yüzden ne yapıyoruz? Bakın şurada bir tane ipliğin uç kısmı var. Sihirli halkamızın içerisinde doladığımız. Bunu aşağıya doğru çekeceğiz. Bir elimizle şuradan ördüğümüz yeri tutalım. Bunu bu şekilde çektiğimizde gördüğünüz gibi iki uç birbirine bağlandı. 6 sık iğnemizi yaptık. Burada yapacağımız işlem bunu iki katına çıkartmak. Bu yüzden her sık iğnenin içerisine iki kez batarak çiftliyoruz ve böylelikle 12 sık iğne oluşturmuş oluyoruz. İkinci sıramıza çıkarken birinci sık iğnemi yaptım. Ben hemen burada yerimi kaybetmemek açısından bir tane çengelli iğne ile minik bir çengelli iğnem var. Onu oraya sıkıştırıyorum ki bu sıra bittiğinde nerede başlayacağımı bileyim diye. Şimdi bir sık iğne yapmıştım. Aynı yere bir tane daha batıyorum. İlk sırayı bitirdik. Burada şu anda 12 tane sık iğnemiz lazım. Üçüncü sıramızda yine aynı şekilde her ilmeğe ikişer tane basarak tekrar bir arttırma yapacağım. Burada birinci ilmeği yaptıktan sonrasında hizamı kaybetmemek için toplu iğnemi tekrar birinci ilmekten geçirdim. Şimdi aynı yere yine bir sık iğne yapıp sıra sonuna kadar aynı şekilde her ilmeğe ikişer tane gelecek şekilde sık iğneler yaparak yine bu arttırma sırasında tamamlıyorum. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi hiç arttırma yapmadan sadece her ilmeğe birer tane sık iğne gelecek şekilde herhangi bir artırım yapmadan bütün bir sırayı tamamlayacağız. Hemen birinci ilmekten sonra unutmadan iğnemizi yerleştiriyorum ben. Ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Buraları biraz atlayarak geçeceğim. Çünkü jüt iple örmek birazcık zor ve burada zorlanırken odak problemi yaşıyorum kamerada. Görüntü kalitesini düşürmemek için anlattıktan sonra hızlanarak geçiyorum. Bu sıramızı hiç arttırmadan tamamlamıştık. Şimdi yeni sıramıza geçerken bir tek bir çift olacak şekilde Bir tek sık iğne, yanındakine iki kez batarak arttırma işlemi yapıp sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak devam edeceğiz. Burada bir tek yaptım zaten ben, bir sık iğne yaptım. Hemen yanındakine bu sefer iki kere batarak arttırma işlemini yapmış oluyorum. Jüt iple örmek inanılmaz zormuş. Makrome ile çekmediğim için çok pişmanım. O yüzden zorlanıyorum açık söylemek gerekirse, kusuruma bakmayın. Şimdi aynı yere ikinci sık iğnemi yaptım. Şimdi buraya bir tane sık iğne yapacağım. Şimdi buna da iki tane. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir çift olacak şekilde sıra sonuna kadar gidiyoruz. Bir tek bir çift batarak tamamladığımız sıranın da sonuna geldim. Şimdi yeni sırada hiç arttırmadan tamamen sık iğne yaparak devam edeceğiz. Hiç arttırmadan bu sırayı da tamamladım. Şimdi arttırma sırasına geldik. Bundan bir önceki arttırma sırasını hatırlayalım. Bir tek bir çift yapmıştık. Daha sonra hiç arttırmadan ördük. Şimdi tekrardan arttıracağız. Bu sefer iki tek bir çift yapacağız. Yani birinci ve ikinci ilmeğe birer sık iğne yapıp üçüncüsünde arttıracağız. Sonra tekrar birinci ve ikinci ilmeğe birer sık iğne, sonra arttıracağız. Bunu tamamladıktan sonra yine hiç arttırmadan bir sıra yapıyoruz. Daha sonrasındaki arttırma sırasında bu sefer 3 tek bir çift, yani bir tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, 4 tek bir çift. Bu şekilde tekleri her arttırma sırasında birer kez arttırarak istediğiniz boyuta gelene kadar yuvarlağınız büyütebilirsiniz. Ben şimdi burayı daha fazla uzatmamak açısından hızlıca kendi istediğim ölçüye gelene kadar örme işlemini tamamlayacağım. Arkadaşlar tabanı oluşturdum. Şimdi gövdeye geçeceğim. Ben aslında gövdeye geçmiştim. Fakat çok yukarı doğru gövde çıkacağını tamamen yayılarak gitti. O yüzden örmüş olduğum tüm süreci söküp şimdi burada ilmek kaydırmayla biraz ilmekleri azaltmak istiyorum. Birazcık böyle daraltalım ki o yüzden yukarı doğru kalksın diye. Bunun için de şunu yapıyorum. Şimdi bir tane sık iğne yapayım. Bu benim birinci ilmeğim olacak.
İlmek kaydırma için yapılan işlem şu. Hemen yan taraftaki yerden batıp çıkartıyoruz. Sık iğne yapar gibi böyle ip alarak değil, içeriden çıkarttığımız ipi kendi asıl ilmeğimizden dışarı çıkartıyoruz. Böylelikle bir ilmek azaltmış oluyoruz. İlmek kaydırmayla bayağı bir toparladım. Şimdi motifi oluşturmak için yapacağımız işlem aslında çok basit. Şu an ilmeğimizin bulunduğu yere bir kere batıp ipimizi dolayıp çıkartıyoruz. 2 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi sırada yan taraftaki ilmeğe bir kez batıp ipimizi çıkartıyoruz. Ve burada 3 tane ilmeğimiz oldu. Bu 3 ilmeği bu sefer tek seferde çekiyoruz. Şu an bulunmuş olduğumuz ilmeğe batıp çıkartıyorum. 2 tane ilmek oluşturuyorum. Sırada yandakinden bir tane çıkartıp 3 ilmek yapıyorum ve bu üçünü tek seferde alıyorum. Bir tek yapacağımız işlem bu, aslında çok kolay. Bir tane daha yapalım. Bulunmuş olduğumuz yere batıp çıkarttık, ilmek aldık. Şimdi yan taraftan 3. ilmeği çıkartıp tek seferde çekiyorum. Bir kez daha yapalım. Şu an buradayım. İkinci ilmeğimi çıkarttım. Yan taraftan da üçüncüsünü çıkartıp çekiyorum. Arkadaşlar sepet bu şekilde gidiyor. Birazcık daha toparlandı. Ama şöyle bir bilgi aktarmak istiyorum. Motifleri yaparken hala daha yan taraflara batıyorum. Yani böyle bütün değil de şu aralardan batıyorum. Yani göstereyim. Bulunduğum yerin içerisine batıp ilmeği çıkartıyorum. Yanındakinin de yine aynı şekilde buradan arkasından batıp çıkartıyorum ve tek seferde alıyorum. Sepetimi bayağı bir ilerlettim. Çok da güzel toparlandı. Şöyle göstereyim. Altı ve şu an için gidişat böyle. O kadar korkmuştum ki toparlanmayacak diye. Yani makrome ipiyle bu ip arasında biraz fark var. Bu çok fazla böyle kıvrılmıştı. Onu göstermedim size ama şöyle kıvrılıp hep yan yan gidiyordu. İyi ki de şurada ilmek kaydırma işlemi yapmışım. Siz kullanacağınız ipe göre muhakkak değişecektir. Ama hani gidişatını kontrol edip belirli aralıklarla isterseniz ilmek kaydırarak aralarda da yapabilirsiniz. Ben şu an için ihtiyaç duymuyorum. Çok fazla desene bozmak istemiyorum açıkçası. Güzel de toparlandı. Bittiği zaman artık eğer hala genişlik varsa yine ip takarak böyle buradan ağzından şu şekilde büzme işlemi yaparım diye düşünüyorum.
Ama itiraf edeyim bayağı bir beni zorladı açıkçası. Ve bunun her sırada ilmeklere batarken tam değil de şu yanlardan iç taraftan battığım için de şöyle şeyler oldu. Çizgiler oldu. Bu çizgiler hep iç tarafa battığımız için oldu. Makrome ipinde bu çizgiler yok. Çünkü ben hep sık iğne gibi şu ikili alanlara, şuradaki boşluklara battığım için bu çizgiler yok. Daha düz düz duruyor. Yani aynı motif, aynı desen iki farklı ipte farklı şekilde gösterdi kendisini. Yine de bakalım bitince, tamamen bittiği zaman nasıl olacak, heyecanla ben örmeye devam ediyorum. Siz de izlemeye devam edin. Arkadaşlar sonunda sepetimizi bitirdik.